<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız. Birisi lütfen abone olsun. Lütfen beni şuradan kurtarın. Arkadaşlar, biz şu an bir minik evinin içindeyiz bakın. Minik evdeyiz. Size şimdi minik evimizi göstereceğim. Bu bizim telefon. Telefon. Numaralar çevireceğim. Bunun şarjı yok. Ve şimdi en eski telefon. Yani Ayaz geliyordu. Burası çok en korkunç merdiven. Tabii ki de Samsung. Samsung çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Philips çalışmıyor. Expert. Expert'i kimse bilmez oğlum. Burada dalan var. Burada.